Ben Emir Buğra kanalıma hoş geldiniz.
Oyun başlasın. Devir bakalım topları nasıl gelecek?
Bir, iki, üç, bir.
Devir. Yuppi! Hadi hadi devir devir hepsini birden. Nasıl güzel oldu. Aa, hala geliyor arkadaşlar. Bakalım Emir Buğra hangi arabayla başlayacakmış?
Bisiklet Pepe.
Bisikletli Pepe geliyor arkadaşlar. Nasıl geliyormuş bisikletli Pepe? Takıldı mı? Yok, takılmadı, top havuzuna düştü. Sıra hangisinde olsun bakalım?
Polis arabası.
Polis arabası. Çalıştır bakalım anneciğim. Nasıl gelecekmiş polis arabası? Çok hızlı geldi. Çünkü polis arabası hırsızları yakalamak için değil mi? Hızlı gitmesi gerek Emir Buğra. Onda mı sıra? Hadi gönder.
Nina, Nina.
İtfaiye de gitti. Sıra Emir Buğra, uçağı gönder. Baksana çok güzelmiş. Nasıl gelecek? Hadi bakalım. Çok hızlı düştü o da. Bakalım. Kepçede mi olsun sıra?
Kepçe.
Gönder gelsin bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu da çok hızlı geldi. <laughs> Şimdi hangisini gönderelim anneciğim? Jeep. Canavar kamyondaymış sıra. Hadi bakalım. Yuppi! Nasıl düştü? Emir Buğra görüyor musun? Can sepetinin içine girdi. Bakalım Emir Buğra hangi arabayı seçiyormuş bize?
Matchman.
Şimşek McQueen arkadaşlar. Hızlıca geliyor mu bakalım? Bu bir yarış arabası. Evet. Çöp kamyonuna takıldı. Şuradan ben ona yardımcı olayım. Top havuzuna düşsün. Hızlıca gidelim Emir Buğra'nın yanına.
Bu bir spor araba.
Evet, o da bir yarış arabası değil mi anneciğim? Bakalım o nasıl gidecekmiş. Aa, burada takıldı. Hızlıca yardım edelim ona. Şimdi itfaiye arabasında mı sıra yoksa? Çalıştır anneciğim bakalım. Nasıl çalışıyor öyle? Evet, Emir Buğra itfaiye arabasına yardım ediyor ve top havuzuna bıraktı arkadaşlar. Bakalım Emir Buğra bize hangi arabayı gönderecekmiş?
Çok büyük arabası çok ağır.
Seçmiş bile Emir Buğra. Gönder bakalım anneciğim. Acaba arabamız simitin içine mi girdi? Evet. Şuradan şöyle yapalım Emir Buğra, görüyor musun? Hızlıca Emir Buğra'nın yanına gidelim ve bir araba seçsin bakalım.
İki tane polis arabası.
Yarış mı yapacağız?
Yavaş.
Yapsınlar bakalım, görelim Emir Buğra nasıl, hangisi kazanacak? Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Beyaz olan önde Emir Buğra, görüyor musun? Ve beyaz kazandı. Sıra hangisinde olsun tatlım? Hangisini seçsek acaba bakalım.
Johnny Traktör.
Johnny Traktör.
Nasıl düştü öyle? Emir Buğra döne döne düştü arkadaşlar.
Kaza yaptı.
Bakalım hangi arabayı yarıştıracağız bu sefer?
Canavar kamyonlar.
Evet, canavar kamyonlar. Hangisi kazanacak Emir Buğra? Kırmızı önde. Evet. Düşüyor düşüyor. Kırmızı kazandı. Mavi takıldı arkadaşlar buraya. Hangi arabayı seçeceğiz acaba?
Kamyonlar.
Öyle mi? İkisini mi yarıştıracağız? Gönder gelsin bakalım tatlım. Kırmızı olan kazandı Emir Buğra. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz.
Videolarda görüşürüz.